Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin yeni bir videosunu hazırladım arkadaşlar. Güzel çiftin çok güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in Karan adında bir bebekleri var. Bu muhteşem çift her zaman herkes tarafından beğenilerek izleniliyor. İşte onların çok güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.